Better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay, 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 lay low. When it goes dark, you better lay, lay, lay.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam gün geçmiyor ki yine Vi almayalım. Mecbur yine Vi aldık. Bu sezon ne kadar çok Vi oynadık ya. Ben sezon on altıdayız, hayatım boyunca Vi oynamadım ama bu sezon inanılmaz fazla Vi maçı attım. Tek sezonda Vi'yi öğrendim, yaladım, yuttum, zaten top bir oldum diyebilirim. Bu kadar çok Vi'yi hiçbir sezonda oynamadığımı hatırlamıyorum. Hatta ben de Vi ustalığı iki üç levelde, bu sezon yedi levele falan çıkarttık ya. Çok fazla Vi oynadık. Artık Vi oynamaktan bana da iğrelti geldi ama güçlü şampiyon, yapacak bir şey yok. Şimdi yine arkadaşlar dört İmparator bir Challenger'ız. Top on Samira'mız var. Top on Vi'ımız var. Top ikiydim daha geçen gün. Çok kaybettim. Ee, altmış dördüncüye düşmüşüm Avrupa oyuncu sıralamasında. Takımda on dokuzuncu var, seksen üçüncü var, kırk dördüncü var. on dokuzuncu bendim lan. beş maç kaybettim arka arkaya arkadaşlar geçen gün yayınlarda falan. Öyle böyle derken altmış dördüncüye kadar düşmüşüz on dokuzdan. Sıkıntı yok. Tekrar toplarız. yüz dokuz damga İmparatoruz. dört İmparator, bir Challenger. Baya baya yüksek elodayız. Takımlara baktığımızda karşıdaki Syndra'yı biliyorum. Çok iyi oyuncu değil. Onun dışında karşıdaki Thresh güzel Thresh oynuyor. O tipi Thresh Uğur gibi oynuyor hemen hemen. Güzel. Bayağı hard maça düşmüşüz. Sıralama oyuncularımız var. on dokuz altmış dört, seksen üç kırk dört. Bayağı güzel. Bakalım kim kazanacak. Karşıda Lee Sin, Fiora, Syndra, Kai'Sa, Thresh var. Ee, bizim Samira pickini ben çok beğenmedim. Ama top on Samira olmuş olması çocuğun belki oynattırabilir diye düşünüyorum. Ama Samira yani baktığın zaman Samira kanka yani gün sonunda ne kadar güçlü şampiyon olabilir. Şuraya gidelim, totemimizi atalım. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduktan sonra ekranda bir zil butonu var. O zil butonuna basıp tümü seçeneğini aktif haline getirirseniz eğer atacağım videolardan ve canlı yayınlardan bildirim alabiliyorsunuz. Sonra demeyin abi yayın açtın bana bildirimi düşmedi, video attın ben görmedim demeyin. Yayın da açıyorum YouTube üstünden çünkü. Aksi takdirde bildirim almayabilirsiniz. O yüzden kanalın zil butonuna tıklayıp tümü yapın ki bildirimleriniz düşsün kankalar. Şurayı da pushlayalım. Bu arada unutmadan, ki unutulacak gibi de bir şey değil zaten, Ramazan bayramınız mübarek olsun. Ramazan bayramınızı kutlarım arkadaşlar. Kanala dört gündür video atamıyordum. E malum Ramazan bayramı koşuşturmaca, akraba ziyaret, ziyaretleri falan derken ben de çok müsait olamadım. Çok oyun oynayamadım. Elim buz gibi zaten. Sıralamadan da o yüzden düştüm. Yani video çekeceğim diye bir iki maç attım. Hepsini kaybettim. Elim inanılmaz soğuk. Ben de oynayamıyorum oyunu çünkü. Bakalım bu maçı inşallah güzel oynarız. Tekrardan Ramazan bayramınızı kutlarım. Hayırlı bayramlar. Nice bayramlar arkadaşlar. Sevdiklerinizle mutlu, güzel güzel bayramlar geçirirsiniz umarım. Şimdi kankalar şöyle bir ormana dönelim. <clears throat> Blue'umuzu alalım. Güzel. Bu arada bu video şöyle güzel bir yorum like de atarsınız kankalar ya. dört gün sonra video atıyoruz kanala yüksek elo'dan yine. Bu arada bugün bir Nisan. bir Nisan özel oyun düşük elo'daki oyunculara yüksek elo çerçevesi vermiş. Burada bir görüş geldi. Beni kapatırlar mı lan acaba? Gördüler. Aha, Thresh geliyor.
Abi Lee Sin de buraya gelmiş. Direkt flash'ı kullandım mecbur. Sıkıntı yok. Yengeci aldım en azından, sıkıntı yok. Bugün bir Nisan arkadaşlar, şaka günü. Ee, oyun bir Nisan'a özel Plat Elo Zümrüt Elo oyunculara Challenger çerçevesi veriyor. Benim Discord'da atmışlar abi ben Plat ligindeyim. Oyun bana Challenger çerçevesi verdi, ne alaka falan diye. beş olacağım. Oraya bir gank atar mıyız? Oraya bir gank atar mıyız? Totem var ama. Al bunu. Al al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al kanka. Kes bunu. Aha. Çok güzel. Çok güzel. Ben de öldü. Çok güzel. Çok güzel. Ultimi Kai'Sa'ya atmadım. Kai'Sa'nın arındırı var abi. Kai'Sa'ya ulti atsam arındır basacak. O yüzden karşı A D C arındır girdiği zaman ben ne olursa olsun karşı support'a fokus atma taraftarıyım. Çünkü karşı A D C'yi kesemeyeceğiz yani. Çocuk arındır basacak belli. E bari support'u keselim mantığında. Ne diyorduk oyun? Buradaki yengeç duruyor mu lan? Aha duruyor. Ne alaka Lee Sin, ne yapıyorsun oğlum sen? Buradaki yengeç niye duruyor? Yukarıya gank attım. Full clear attım. Yengeci almamış hala. Ki benim üst yengeci aldığımı görmüştün yani. Neyse güzel. Oyun bir Nisan şakası olarak arkadaşlar düşük elodakilere Challenger çerçevesi veriyor. Keşke bize de düşük elo çerçevesi verseydi. Mesela biz imparatoruz ya. Bize plat, zümrüt, gold çerçevesi falan verseydi bir şaşırsaydık böyle lan ne oluyor falan hesabı. Güzel bir bir Nisan şakası olabilirdi aslında. Görüldüm. Görüldüm kanka, sal burayı. Orayı oynayamam daha. Sal sal. Karşı blue çıkacak. üç saniyesi var. Ormandan zaman kaybetmeyelim abi. Bu arada yayınlara izleyen kankalar, buna bir gank atarız. Arındır bastı ya. Sal. Lee Sin de bu tarafta Blue'sunu kesmiştir. Lee Sin de bu tarafta zaten gözüktü. Blue'su vardı çünkü Lee Sin'in, belliydi onun bu tarafta olduğu. Syndra da adama yakın oynuyor zaten. Gank atmayayım diye. Neyse arındırını aldım. Güzel güzel, bu da güzel sayılır. Böyle ormandan devam edelim. Oyun keşke bize de düşük elo çerçevesi verseydi de bir şaşırsaydık böyle lan ne oluyor falan deseydik. Güzel bir bir Nisan şakası olabilirdi. Yani benim imparator bir oyuna girdim. İmparatorum ya. Hop bana bir plat çerçevesi verse bir şaşırırdım falan. Güzel videoda çıkartırdık aslında. İşte bir günde imparatordan plata düştüm. Clickbait atardık falan, böyle ilgi çeker. Sonra der abi Nisan şakası hesabı. Güzel video olabilirdi aslında. Düşük elodakilere challenger çerçevesi vermiş, bize de düşük elo verebilirdi. Şaka babında. Güzel olurdu bence. Geliyorum kanka yukarıya. Lee Sin de gelmiş. Ultim yok. Burada totemleri var mıdır? Orası hep totemli ya. Kanka orası hep totemli. O totemi kırmanız lazım ya. Gank atamıyorum rahat rahat. Aatrox düştü.
Fiora'nın canı bir kalmış ya. N T kanka. Cana bak. Kule altı kesti bir de adam. Ona gank atmamız lazım da biraz zor ona gank yemesi ya. Yok, minyonları pushlamadan geri çıkıyor. Lee Sin yukarıdan kill aldı. Alameti oynayacağım ben. Samira da düştü. <clears throat> Bunu oynarız. Kanka bir şey yap la. Güzel. Çok güzel. Asist aldın mı lan Morgana buradan? Alamadın. Niye alamadın? Kalkan verdi bana. Asist alması lazımdı aslında Morgana'nın. Asist alsa güzel olur. iki yüz üç yüz gold alıyorsun yani. <clears throat> Dragon'u aldılar. Tamam. Biz alametten mide vurduralım kanka alameti. Güzel. Mide vurduralım alameti direkt. Güzel.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Oyun sesleri bozuldu yine ya. Ben unutmazsam editte burayı keserim arkadaşlar. Benim telefonun bataryası rahmetli olduğu için böyle sesler olabiliyor ekran yansıttığımda. Ben düzeltirim unutmazsam editte burayı. Çok iğrenç bir ses geliyor bu sesler bozulduğunda ya. Oynarız ona. Çok güzel kanka, tertemiz. Kuleye vurabildiğimiz kadar vuralım. Plate alalım, plate alalım. Aa, Lee Sin geldi. Sen bu site'da mı yatıp kalkıyorsun lan? Ben bir şey diyordum az önce ya. Oynar mıyız buraya? Yayınlar, yayın diyor. Kes bunu. E, onu kes kanka da. Boşuna öldüm ben ya. Gargoyle ver. Neyse sıkıntı yok. Lee Sin'i kestin, en azından oyuna döndün. Yani sıfır iki idin, bir iki oldun. Fiora'ya karşı çok dayak yemezsin kanka. Buradan da anti saldırı hızı ver bana. Güzel. Güzel güzel. Bir şey demiş arkadaşlar, gördüm de yorumlarda. Abi videolarda kazanıyorsun da yayınları ne zaman izlesem kaybediyorsun demiş. Kral, yayınlarda çok fazla kaybediyorum. Yani ben yayın açmıyor olsam zaten sezon başından beri hep yayınlarda kastım ya zaten. Hemen hemen. Yayın açmıyor olsam zaten ben altmış win rate falan da kasabilirim ama yayın açıyoruz, ghostlanıyoruz. Takımdaki adam, takım O T P geliyor mesela. Karşıdaki adam yayından, onu oynarız bu arada. Onu aldırtma lan. Aa, W'yu kullandı. Oyna oyna, direkt oyna, direkt oyna. Flash'ı of. Lee Sin geldi. Bozdum Lee Sin'i. Oynayamaz sana. Güzel. Fiora flash.
Tutayım mı Lee Sin'i? Tuttum Lee Sin'i. Oyna kanka. Aa, Syndra gelmiş. Syndra gelmiş. Çık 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 kanka. Oo. Morgana Syndra'yı bir S S S'seydin kanka ya. Çok güzel tuttun lan. Oynarsın o ultiyle. Çok güzel. Ama daha fazla devam edemezsiniz galiba. Aa, Lee Sin düşüyor. Lee Sin düşüyor. Lee Sin düşüyor. Çok güzel. O da düşer. O da düşer. O da düşer. Helal lan size. Helal lan. Çok güzel. Ben biraz nanay öldüm ya. Syndra'nın orada olduğunu bilmiyordum. Güzel baitledi lan Lee Sin beni Syndra'yı. Neyse. Güzel. Ne diyorduk? Yayınlarda zaten kaybetmemiz doğal arkadaşlar. Ben delay koymuyorum. E, chatle bağlantım kopmasın. Chat'i çok geç görmeyeyim diye. Adamlar yayını ghostluyorlar. İşte benim takımda O T P birisi var mesela. Adamın hero'sunu banlıyor. O T P adamın hero'sunu banlayıp saf dışı bırakıyor adamı. E üstüne bir de hari- yayından haritaya bakarak oynuyorlar. Yani yayınlarda kaybetmemiz doğal zaten. Burada absürt bir durum yok. Bak video dışında, yayın dışında oynuyorum şu an oyunu mesela. Çok tatlı bir oyun geçiyor değil mi? Kafa kafaya mesela. Ne iyiyiz ne çok kötüyüz yani. Olması gereken oyun ama yayın açtığımda ormanım hep çalınıyor mesela. Videodaki maçlara bakın, ormanıma girilmiyorken yayın açıyorum, hiçbir orman bana kalmıyor. Hep tersime oynanıyor mesela. Ben aşağıdayım, benim üst orman gidiyor falan. Onu o dur dur kalabalık orası. Ben ultiyi Syndra'ya atacaktım kanka. Burası burası my bad. Burası my bad. Salalım burayı. Lee Sin'i görmedik bu arada. Ben Syndra'ya ulti denemiştim de yanlışlıkla trash'e attım. Güzel güzelsin Aatrox, helal. Neyse güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. on ikiye yedi abi, öndeyiz oyunda. Ormandan devam edelim. Bu bizdeki Aatrox A D C main çocuk aslında. A D C'yi güzel oynuyor da top lane'i beceremez diye düşündüm. Yine güzel, dayak yemedi en azından. Word ya. <clears throat> on saniye var ejdere. Buraya hemen alıp ejder'e yetişmemiz lazım. İkinci ejder, ilk ejder adamlarda. Bu ejderi almamız gerekiyor abi. Bu ejderi öndeyken almamız gerekiyor. Oyun üçüncü ejdere bırakmamamız lazım. Riske atmış oluruz. Bu ejderi direkt alalım. Adamların ruh alma olasılığını ortadan kaldıralım en azından. Şurada bir totem var. Ama rakip oynamıyor buraya ya. Güzel. Kai'Sa'ya çökmedik mi? Kalabalıkmış. Totem de var. Ben buraya... Lee Sin burada. Lee Sin buradaydı lan. Burada bir yerde. Buraya gitsem satar mıyım acaba? Evet. Evet satarmışım. Çık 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 çık. Tamam güzel. Yanlış bir hareket direkt oyun sattırabiliyor ya. Direkt yani bak oraya yürümüş olsaydık, biraz daha dibe girseydik kesin satacaktık oyunu.
Hayda, ne oluyor kanka? Hayda, çok kötü oldu oğlum bu. Ne yaptınız lan? Canları low aslında, oynarız beraber. Morgana. Al bunu. Flash atıyor. Oğlum. Devam devam. Çok azlar. Çok azlar kanka. Var mı devamımız? Canım çok az ya. W stack'im de yok. Yok, sal sal sal. Neyse, iki aldık. iki verdik. Güzel. iki verdik. iki aldık. En azından e, şu bizim elemanların sattığını toplamış olduk. Güzel oldu. Word word word. Bayağı word. Helal helal Aatrox çok iyi. Güzel ya, Aatrox'a iki gank attık. Çocuk öne geçti. Bir gank attık. Fiora'yı kestik. Bir daha gank attık. Lee Sin beni kesti. Aatrox Lee Sin'i kesti. Bir daha gank attık. Fiora'yı kestik. Aldı üstünlüğü. Çok güzel oldu. Derken maşallah dediğimiz iki saniye yaşamıyor kral. Olsun. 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 Güzel. Karşı Lee Sin bana hiçbir şey yapamaz bu arada. Ben Lee Sin'i counter'ayım. Lee Sin körpik attı. Çocuk körpik Lee Sin alıyor bu eloda ya. Körpik Lee Sin almak ne reis? Direkt Vi çektim seni görür görmez. Kendi kendine mokoko ettin yani, ne gerek var. <clears throat> Kai'Sa'ya çökeriz. Kai'Sa'ya çökeriz. Direkt şöyle bir ulti spam. Güzel. Flash flash atmasın. Ulti multi atmasın abi. Direkt keselim onu. Baron var aslında. Bir kişi eksik adamlar. Direkt baron oynamamız lazım. Aha. Güzel çektin de. Arındır yok Syndra'nın. Fiora yok. Kai'Sa'ları yok. Fiora'ları yok. Fiora yukarıda. İnşallah çaldırmam ya. Smite'ım çok kötü benim. Tamam. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin gözüküyor. Darla kanka Lee Sin'i. Darla kanka Lee Sin'i. Güzel sattı. Tamam. Smite bende artık. Benim smite'ım bu aralar çok soğuk ya kankalar. Atamıyorum. O yüzden çaldırma riskim var yani. Güzel. Güzel güzel güzel. Fiora yukarıdan devam ediyor hala. Ruh hastası mısın oğlum? Geldim o Kai'Sa'ya. Ölmeyin orada. Ne oldu? Oğlum burada fight yok muydu lan? Minimap'te gördüm birilerini ama. <clears throat> Güzel güzel. Herkese şöyle benden bir red hediye gönderelim abi. Takıma red donate atıyoruz ya. on sekiz on bir. Oyun kafa kafaya aslında da bu Baron'la biraz bastırmamız lazım abi, sağlı sollu. Burada biri var mı? Var. Var var, orada biri var. Gitti ama. Güzel. Atmak istemiyorum oyunu. Lee Sin, Lee Sin ne yapıyor? Lee Sin ne yapıyor? Lee Sin ne yapıyor? Çok önde, çok önde, çok önde. Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin, Lee Sin. O tut kanka, tutun onu, tutun onu, tutun onu. Kaçamayacak, kaçamayacak. Aha burada, burada, burada. Gel, gel, gel. Gelin. Flash attı ya. Kimse de gelmedi ki oğlum. O kadar panik yaptım o adamı tutarız diye burada. Niye kimse görmedi lan o adamı? Çok öndeydi. Çok öndeydi ya.
Lee Sin'in flash'ı yok. Bu ölür mü? Ölmez bu, sal. Ölür mü? Aa. Oğlum Lee Sin'i kesemedik, bunu kestik. Ne alaka ya? Ne oldu? Oha. Lan kaşla göz arasında Samira gitti. Ne oldu oğlum Samira? Resmin gitti lan. Red'i çıkacak. Red'i çıkacak. Alev ejderi de çıkacak. Şu red'i alalım da. Herkese gidiyor red bu saatten sonra. Aha. Arındır yok Syndra'nın. Syndra'da arındır yok. Arındır yok. Arındır yok. Oğlum şu... Lan. Ha. Buna devam. Buna devam. Çok güzelsin. Abi Blitz. Güzel Blitz oynuyor kanka. Adam iyi Blitz oynuyor lan. Hayret. Rol pick'tir normalde ama çocuk oynuyor Blitz'i. Kule ala alır mıyız? Sal. Alamayız. Alamayız. Yok. Sattım seni. Sen öldün. Çık çık kaç kaç kaç. Morgana kaç. Uf ya Morgana. Yer kurtarayım mı? Yok, saldım. Kanka sana öyle bir, ben bu videoyu başka bir yerde izlemiştim ama yani böyle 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 bir şey yok ya. Güzel sattınız bu arada. Ben satmayayım bari derken bunu keseriz, bunu keseriz, bunu keseriz. Arındır yok. Ultisi battı. Oğlum satıyorlar, satıyorlar. Hiç giresim yoktu buraya ama Kai'Sa'nın o pikselini görünce gireyim dedim. Bak bir piksel ileri gelmese Kai'Sa'ya atlamayacaktım biliyor musun? Bir pikselden dolayı atladım onu. Lee Sin buraya bir smite deneyebilir. Denemedi, güzel. Baron çıkacak. otuz yedi saniye abi. Ben biraz dikkatli oynuyorum takıma nazaran. Morgana beni çok supportlamak istiyor. Öyle bir vibe aldım Morgana'dan. Çünkü kalkanlarını sürekli bana atıyor da. Mantıklı da evet. Ama kendini de koruması gerekiyor bir noktada. Aslında hepimiz Samira'yı supportlasak, Samira'ya ulti kullandırtabilsek daha worth olabilir. Morgana Samira'ya kalkan verse, ben önde dursam Aatrox'la Blitz'le Samira'ya bir ulti attırsak oyun bitebilir aslında. Ama işte Samira da çok kumar hero. Nasıl güveneceğiz Samira'ya? Samira'nın ulti açmasına ya da. Orada biri var. Ben direkt girerim lan. Satayım mı oyunu? Bu satıyor, bu satıyor, bu satıyor. Arındırı yok bunun. Aa varmış lan. Ne alaka? Kestik bunu. Çok güzel sattı çocuk oyunu. Sattı o. Devam edin, devam edin. Burası win, burası win. Ne oluyor kanka? Oğlum Malazgirt Savaşı'na döndü. Öldür onu. Çok iyisin. Bak Samira oynadı. F F geldi lan. Bunu da keselim, bunu da keselim. Kanka bu da kes. K D A'sı düşsün. <laughs> Adamın K D A'sını düşürdük ayaküstü ya.
Ben çok önemsemiyorum K D A'yı da bazıları çok kafaya takıyor böyle. Benim için K D A'nın çok bir önemi yok. Çok ölüyorum çünkü ben o yüzden. <laughs> Çok ölen bir oyuncuyum normalde. K D A'm düşük olur. yüz dokuz damga imparator oldu. yüz on dört gördük bu sezon ama neyse damga koruması verdi. dört oradan beş damga zarardayız arkadaşlar. Eksi beşteyiz. M V P aldık, çok iyi. Eksi beşi de bir ara toplamamız lazım ama bakalım. Güzel. Çok tatlı oyundu, güzel oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın kankalar. Tekrardan hepinize hayırlı bayramlar, iyi bayramlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.